Herkese merhabalar, yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. İndirim gezegeni başlığı altında yeni indirimlerimiz var PlayStation Store'da. Store içerisinde gezdim tabii ki sizler için tek tek oradan güzel oyunları ayırdım arkadaşlar. Bunları ayırırken şunlara dikkat etmeye çalıştım. Ekstra ve Deluxe kütüphanesinde olmamasına dikkat etmeye çalıştım. Yine de arkadaşlar siz her zaman son satın alımlarda bakın Ekstra Deluxe kütüphanesinde var mı yok mu? Zaten orada ikon var. PlayStation Plus ikonu var. Var mı oyun içinde yok mu? Yine bir kontrol edin çünkü siz bu videoyu izlerken değişmiş olabilir bazı şeyler. Şimdi indirimlerimize geçiyoruz. Geçmeden önce sizden ricam, abone olmayan kardeşim abone olabilirler arkadaşlar. Güzel izlenmelerimiz var ama sanırım sistem önerdiği için bazı kardeşlerimiz hani abone olup olmadığını bilmiyorlar. Eğer Hakan abilerinin kardeşini desteklemek isterlerse abone butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu arada beğeni butonuna basar, değerli yorumlarınızı eklerseniz de harika olur. Cuma cumartesi canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarda hem sohbet hem muhabbetlere de beklerim arkadaşlar. Sosyal medyadan beni takip edebilirsiniz. Videonun hemen altındaki açıklama bölümünde var. YouTube Shorts'tan ve TikTok Shorts'tan günlük oyun haber dünyasının tüm haberlerini, gündemlerini sizlerle paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hadi indirimlere geçelim. Bakalım bu ay indirimlerde neler varmış. Star Wars Jedi Fallen Order Deluxe paketi şu anda seksen dört liraya düştü. yüzde seksen indirimle dört yüz yirmi liraydı arkadaşlar. Deluxe paketin içinde çok önemli şeyler yok. Belli skinler var, kaplamalar var, dijital kitap var. Bir de yapımla ilgili kamera arkası videolar var. Merak ederseniz tabii ki bu şekilde paketi seçebilirsiniz. Arkadaşlar çok oyunumuz var. O yüzden böyle hızlı hızlı hemen anlatacağım, geçeceğim. Siz de kaleminizi alın. Notlarınız varsa beğendiğiniz oyunları yazabilirsiniz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Assassin's Creed Odyssey Deluxe Edition beş yüz otuz dokuz liradan yüz yedi liraya düştü. yüzde seksen indirimli arkadaşlar. Bu Deluxe paket, Gold paketinde de indirim var. Onda da yüzde seksen indirim var. O da altı yüz altmış dokuz liradan yüz otuz üçe iniyor. Gold Edition daha dolu bir paket. Season Pass, D L C'ler falan da var. Ayrıca Assassin's Creed üç Remastered ile Assassin's Creed Liberation Remastered iki tane ekstra oyun var. Gold Edition'ı öneririm eğer hani diğer oyunlarda oynamadıysanız. Titanfall iki Ultimate Edition. Orijinal Modern Warfare yapımcılar ayrıldıktan sonra Electronic Arts'ta bu oyunu yaptılar. Titanfall iki güzel robotlu first person aksiyon oyunu. yüzde seksen indirimde yüz yetmiş dokuz liradan otuz beş liraya iniyor. It Takes Two PlayStation dört ve beş versiyonu ikisi tek bir paket altında. dört yüz liraydı. Şu anda yüzde elli indirimde arkadaşlar. iki yüz liraya iniyor. E A Play olan üyeliği olan kardeşlerim de ücretsiz olarak erişebilirler. Agony. İşte oyun budur arkadaşlar. İnanılmaz bir oyun, inanılmaz bir fiyat. yüz kırk dört liradan yüzde doksan indirimle on dört kırka iniyor. Almayın arkadaşlar. Bu bir oyun önermemesidir. Biliyorsunuz düzenli olarak oyun önermesi yapıyorum. İçlerinde oyun önermemesi de yapıyorum. Neden? Çünkü fiyatını görünce hemen aa çok iyi fiyat. Bakıyorlar internetten de video güzel gibi görünüyor. on dört kırka alınır diyor. Aman arkadaşlar on dört kırk bir çay içersiniz, kahve içersiniz. Hiç gerek yok. Oyun gerçekten optimizasyon olarak, sistem olarak hem de oyunun kendi anlamında çok kötü. Limbo ve Inside Bundle. Bu da kırk sekiz elli çok meşhur Inside ve Limbo'nun tek paket halindeki, bilmeyen kardeşim için yan perspektiften oynanan bir platform oyunu diyebiliriz. yüzde yetmiş beş indirimde şu anda. Wolfenstein The Old Blood. Yılların eskitemediği doksanlı yılların çok sevilen first person oyunun tekrar yeniden yapılmış hali arkadaşlar. yüz yetmiş indirimde kırk üç lira, yüz kırk dört liradan düştü.
Ace Combat yedi PlayStation tarafında oynanabilecek adam gibi tek uçak oyunu da diyebiliriz. Biraz arcade tarza kaçar. Aksiyonu çok iyidir, grafikleri harikadır. Aynı zamanda V R'la da kullanılabilir. yüzde seksen altı indirimle beş yüz doksan dokuz liradan seksen üç liraya düşüyor. Eğer uçak oyunu seviyorsanız ya da başlamayı düşünüyorsanız en iyi seçimlerden bir tanesi. Call of Duty Modern Warfare. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde ikincisi gelecek önümüzdeki ay. Yani bu gelecek olan ikinci oyunun bir önceki oyunu. Şu anda yüz altmış yedi indirimde yüz elli dört liraya geliyor. dört yüz altmış dokuz liraydı normalde. W R C W R C on F I A World Rally Championship. Gerçekten ağır simülasyondur. Kanalımızda direksiyonda hatta bir şeyini de yapmıştım. Videosunu da yapmıştım. Yani rally oyunlarını seviyorsanız Gamepad'le de oynanabilir. Biraz zorlayabilir. Rally simülasyonu diyebiliriz. yüzde yetmiş indirimde şu anda dört yüz otuz dokuz liradan yüz otuz bir liraya indi. Unravel Yarn paketi. Bunda Unravel bir ve iki var. İkinci oyun. Hem tek kişi oynanabiliyor hem de aynı zamanda aynı ekrandan iki kişi yan yana oynayabiliyor. Bu da şu anda yüzde seksen indirimle otuz iki liraya indi. Cars üç Driven to Win. Çok sevilen oyunlardan biri ama alınamayan oyunlardan biri. Neden? Fiyat düşmüyor çünkü. Çok yüksek fiyatları. Neden anlamadım. Babaların, anaların çocuklarını alamadığı oyunlardan birisidir. dört yüz yirmi dokuz liraydı. Şu anda altmış dört liraya indi. yüzde seksen beş indirim var. Vallahi çocuğunuz, çoluğunuz, kardeşiniz varsa hiç düşünmeyin, kaçırmayın, alın derim. Eğer çocuksanız o zaman gidin annenize, babanıza söyleyin arkadaşlar, alsın. Ghost of Tsushima yönetmenin sürümü. İki adası hikayesi var ve ayrıca tüm D L C'ler içinde. PlayStation dört ve beş versiyonunda ikisi bir arada. yüzde otuz bir indirim var. altı yüz doksan dokuz liraydı. dört yüz seksen iki liraya düştü. Yani nedir derseniz third person aksiyon macera oyunu. Tomb Raider Definitive Survive Trilogy şu anda güzel indirim var. Yani Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider. üç oyunda tek paket içerisinde yüzde altmış indirimde dört yüz otuz dokuz liradan yüz yetmiş beş liraya indi alım fırsatı. Alan Wake Remastered çok sevilen Xbox oyunuydu. Remastered yapıldı. PlayStation dörde ve beşe geldi. PlayStation dört ve beş sürümleri ikisi tek paket altında. iki yüz on dokuz liradan yüzde kırk beş indirimde şu anda yüz yirmi liraya geldi. Korku third person aksiyon oyunumuz. SnowRunner konsol tarafındaki en güzel simülasyon araç oyunu. Aracınızı bir noktadan bir noktaya götürmek için doğanın ve arazinin zorlu şartlarında mücadele ettiğiniz bir oyun. PlayStation dört ve beş sürümleri bir arada. PlayStation beş sürümü özellikle çok göz alıcı. yüzde kırk indirimde üç yüz doksan dokuz liradan iki yüz otuz dokuz liraya iniyor. Division iki standart versiyonu bu da. Division iki özellikle arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, takılabileceğiniz kocaman bir dünyası olan aksiyon third person oyundur. Ücretsiz deneme sürümü var. İndirip bakabilirsiniz. Eğer beğenirseniz de yüzde yetmiş indirimle yüz on dokuz liradan şu anda otuz beş liraya düştü. Lego D C Heroes and Villains paket. Bu çok güzel bir paket arkadaşlar. Bu paketin içerisinde Lego Batman üç var. Bir de D C Heroes Villains paketi var. İki oyun birden yüz yirmi liraya geliyor arkadaşlar. yüzde yetmiş iki indirimle. The Evil Within, Shinji Mikami'nin Resident Evil orijinal yapımcısının Capcom'dan ayrıldıktan sonra yaptığı ilk korku oyunudur kendisi. yüzde yetmiş beş indirimde seksen dört liradan yirmi bir liraya geliyor. Steam fiyatı gibi. Vallahi kapın. Ben keyifle bitirmiştim. Battlefield beş, bu da Definitive sürümü. Grafiklerin yenilenmiş, elden geçmiş hali. beş yüz liraydı. Definitive Edition olunca öyle oluyor. yüzde yetmiş beş indirimde yüz yirmi beş lira.
BioShock The Collection üç oyun var içinde. BioShock bir, BioShock iki ve BioShock Infinite First Person R P G aksiyon oyunu yüzde seksen indirimde üç yüz doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düştü. Persona beş Strikers güzel indirimde şu anda beş yüz elli sekiz lira. Bu oyun hep pahalı, hiç de fiyatı inmiyor. İnse inse çok az iniyor. Şu anda yüzde altmış indirime girmiş durumda. iki yüz yirmi üç lira. J R P G, Japon R P G seven kardeşlerim, rol yapma oyunlarını seven kardeşlerim için duyurulur. Lord of the Fallen yüz kırk dört liraydı. Zaten düşmüştü. Eğer Souls-like oyunları seviyorsanız, zorlayıcı, third person, kılıçlı kalkanlı oyunları seviyorsanız şu anda yüzde seksen indirimle yirmi sekiz liraya düştü. Lara Croft Go. İzometrik kameraya sahip. Lara'yı ufak olarak görüyorsunuz. Platform gibi ama aslında bir puzzle oyunu. Hem aksiyon hem sağa sola çıktınız, tırmandınız. Bir noktadan bir noktaya gitmek için puzzle'lar çözdüğünüz oyundur. doksan dokuz liradan yüzde seksen indirimle on dokuz liraya düştü arkadaşlar. yirmi lira. Gran Turismo Sports. Gran Turismo yenisi çıktı biliyorsunuz. yedi ama çok pahalı. Birçok kardeşlerim, arkadaşlarım soruyor. Gran Turismo Sports ne zaman indirime girecek diye soruyorlardı. Çünkü bu da bir alternatif. Konsollarda güzel çalışıyor. Direksiyon setiyle de güzel çalışıyor. yüz yetmiş dokuz liraydı. yüzde elli indirimde seksen dokuz liraya indi. Tekken yedi. Biliyorsunuz Tekken sekiz açıklandı. Açıklandıktan sonra direkt fiyatlar down oldu. Şu anda otuz sekiz seksen beşe indi. yüzde seksen beş indirim var. iki yüz elli dokuz liraydı. otuz beşe indi. otuz sekize indi. İki arkadaşsınızdır, kardeşsinizdir. Çok sevilen dövüş oyunlarından bir tanesi. Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Criterion Games vardı biliyorsunuz, Burnout yapan. Onların stüdyo kapanmadan önce yaptığı ve çok sevdiğim Need for Speed oyunu arkadaşlar. E A Play'e dahil. Ufak bir hatırlatma yapayım. Ücretsiz E A Play üyeliği olan kardeşlerim. Onun haricinde iki yüz yetmiş dokuz lirayda yüzde doksan indirim var. En güzel indirimlerden bir tanesi bugün. yirmi yedi doksan arkadaşlar. Polis kovalamacılı, aksiyonlu yarış oyunu. Black the Fall. Eğer platform oyunlarını seviyorsanız Inside, Limbo gibi Black the Fall yan perspektiften oynanan bir platform oyunu. yüz dokuz liraya da yüzde yetmiş indirim var. Şu anda otuz iki yetmiş. Kanalımızda ilk bakışı var. Merak ederseniz izleyebilirsiniz. E A aile paketi. Bu paketin içinde Need for Speed var, Unravel platform oyunu var ve Plant Zombie iki var. üç tane oyun var. Yani ailenin her ferdi için oyun var. yüzde doksan indirimle üç yüz doksan dokuz liradan otuz dokuz liraya düşüyor. Diğer Need for Speed oyunlarında da yine indirim var. Need for Speed Payback otuz bir doksan oldu. yüzde doksan indirimli arkadaşlar. üç yüz on dokuz liraydı. otuz bir doksana düştü. Çok güzel fırsat. Ufak hatırlatma yapıyorum. E A Play üyeliği olan arkadaşlar ücretsiz. Diğer bir Need for Speed oyunu da Need for Speed Heat Deluxe Edition'ı bin doksan dokuz liraydı. bin doksan dokuz eder mi? Bence etmez. bin doksan dokuz liradan yüzde doksan beş indirimle elli dört doksan beşe düşüyor arkadaşlar. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands ikinci yıl Gold paketi arkadaşlar. Bunda da güzel indirim var. üç yüz otuz dokuz liraya da seksen dört liraya düştü. yüzde yetmiş beş indirimli. dört kişiye kadar çevrim içi, yani siz artı üç kişi daha alabiliyorsunuz ve bu koskoca dünyada arazide takılabiliyorsunuz. Bir sürü görev yapabiliyorsunuz. Little Nightmare iki PlayStation dört ve beş sürümleri tek paket altında iki yüz elli dokuz liradan yüzde altmış indirimle yüz üç liraya iniyor. Bir platform oyunudur ama korku temalıdır. Rockstar'ın çok sevilen oyunlarından bir tanesi L A Noire, Los Angeles Noire oyununda yüz altmış dokuz liradan yüzde elli indirimde seksen dört liraya düşüyor. Dedektiflik macera çözüm oyunu. Cinayetleri çözdüğünüz, insanları sorguladığınız bir oyun. Sadece bununla ilgili ufak bir uyarım var. İngilizce olursa daha keyif alırsınız arkadaşlar. İngilizce olmasa da bir şekilde bitirirsiniz ama İngilizce olursa daha çok keyif alırsınız.
Eylül ayının son günleri Ekim indirimleriyle kapıyı açtık arkadaşlar. Oyunların çoğunluğu on üç Ekim'e kadar devam edecek indirimler. İstekleriniz olursa lütfen yorumlardan iletmeyi unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Abone olmayan kardeşlerim, abilerim de destek vermek için abone olurlarsa inanın çok mutlu olurum. Canlı yayınımız cuma ve cumartesi günleri. Bu arada arkadaşlar TikTok ve YouTube Shorts'tan da gündelik oyun dünyası ve haberlerini her şeyi takip edebileceğiniz gündelik haberler paylaşıyorum kısa kısa. Hani ufak haberleri kaçırmayalım diye tüm haberleri paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler. Bir sonraki bölümlerde, oyunlarda ve haberlerde görüşmek üzere.